Burayı İstanbul zannettiler herhalde. Burası Hasan Ağa'nın köyü. Burası Hanım Ağa'nın köyü. Burada Memoli'nin Memoliliği bize sökmez. Ama onların haberleri yok tabii. <laughs>
Ne kadar konuşursan konuş. Ne kadar gülersen gül. Ben yine de gözlerin içindeki o korkuyu görebiliyorum Gülsüm Hanım. Ama emin ol. Çok yakında kendi ellerime sıkacağım boğazını. Hiç Memoli'ye falan bırakmayacağım bu işi. İşte o gün gözlerindeki o korku daha çok büyüyecek. Pabuçlarımın hanım ağası!
Seni şimdi burada gebertirdim Erkan ama... bizim çocukların senin şu Zeyno'na neler yaptıklarını görmeden ölmeni istemiyorum. Senin şu yarım bıraktığın işi tamamlayacaklarmış galiba. <laughs> Kendine iyi bak Erkan Ağa. Aman sakın yarına kadar ölme de bu güzel gösteriyi kaçırma.
Gülsüm. Gülsüm! Zeynom.
Al giy şunu. Güneş yere değdi mi birden soğuğa keser burası.
Sağ ol köylü kızı. Ne var biliyor musun?
Ne var biliyor <laughs> Hep aynı şey oluyor ya.
Ne güzel işte.
<laughs>
Demek ki hep aynı şeyleri aynı anda düşünüyoruz.
Ya çok güzel sahiden de.
Hadi önce sen söyle köylü kızı. Ben ne diyeceğimi unuttum bile.
Buraya gelip bana yani Erkan'a yardım etmeye çalışman aslında çok tuhaf değil mi diyecektim.
Tuhaf.
Erkan'ı kurtarırken benden vazgeçtiğini görüyor mu Memoli?
Ben de bunu söyleyecektim aslında.
Barış için ne çok canlar, ne çok sevdalar kül oldu bu yolda. Şimdi de bizim sevdamız kül olup gidiyor işte.
Hiçbir şey kül olup gitmiyor. Çünkü bu defa biz kazanıyoruz.
Ya, bu defa biz kazanıyoruz.
Keşke seninle başka bir zamanda, başka bir yerde, başka bir şekilde karşılaşsaydık be köylü kızı. O zaman seni ilk gördüğüm anda aşık olurdum sana.
Ben zaten seni ilk gördüğümde sana aşık oldum Memoli. Neydi o?
Gece hiç uyuyacağa benzemiyor köylü kızı. Senin bir atın vardı değil mi?
Ne?
Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Gel köylü kızı, konuşma.
Ya ne oluyor Memoli?
Gel.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Gidip Erkan'ı nerede sakladıklarını öğrenmem lazım. Elif Ana'nın dediği gibi yarın çok geç olabilir.
E sen ata binmeyi biliyor mu ki?
Biliyorum tabii.
Biliyor mu? Daha önce hiç bindin mi?
Bilmedim ama herhalde İstanbul trafiğinde kazasız belasız araba kullanabilen ata da binebilir yani.
Ha tabii tabii. Hadi binin bakalım ata nasıl biniyorsunuz bir görelim. <laughs>
Aa!
Sizin de dediğiniz gibi Memoli Bey, insanın aklının başına kendi kendine gelmesi her zaman çok daha iyidir. <laughs>
Aman yavaş git ha köylü kızı.
Ne o, korktun galiba attan.
Sen de uçaktan korkuyorsun ona bakarsan.
Ha, o zaman uçalım biraz. <laughs>
Aa! Aa, yavaş yavaş. Ah. Ah.
Gel. Bak bak işte görüyor musun? Bak. Bak işte bu köyün en gizli saklı yeri burasıdır. Biz çocukken yaramazlık yaptığımızda ana babamızdan saklanmak için buraya gelirdik.
Galiba haklısın köylü kızı. Atlarla eşekleri korumak için böyle eli silahlı adam dikmezler herhalde kapıya.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip Erkan'a haber vereceğiz. Yarın onu kurtarmaya geleceğimizi söyleyeceğiz.
Niye?
Bizim burada olduğumuzu bilmesi ona güç verecektir.
Ha.
Şimdi sen burada kal.
Ama ya ben şimdi...
Bak. Bu defa buradan çıkacak ya da herhangi bir şey yapacak olursan beni de Erkan'ı da tehlikeye atarsın, anladın mı?
Yok. Tamam.
Sen burada kal. Başını da eğik tut, tamam mı?
Tamam. Memoli. Gözünü seveyim, dikkatli ol. Tamam mı?
Tamam köylü kızı.
Yavaş. Yavaş.
Dur! Kim var orada? Arkaya bakın.
Tamam. Köpekmiş ya. Korkuttu bizi akşam akşam.
Aman ödümüzü patlattı.
Allah kahretsin. Vallahi Allah kahretsin.
Ya bu da nereden çıktı akşam akşam?
Böyle bir şey var.
Memoli.
Sessiz ol. Yarın jandarmayla birlikte harekete geçip seni kurtarmaya çalışacağız. Sen o zamana kadar güçlü olmaya çalış. Sen iyi misin?
Gülsüm bana geldiğinizi söyledi. Yarın Zeyno'yu kaçıracaklarmış. Beni boş ver. Sen Zeyno'ya göz kulak ol.
Sen merak etme, Zeyno iyi. Yarın seni kurtarınca daha da iyi olacak. Kapının önü çok kalabalık olmasa şimdi de girerdik içeri. Ama bunu jandarmaya bırakmak en iyisi. Ben şimdi gidiyorum. Allah sana kolaylık versin.
Memoli.
Her şey için sağ ol.
O gün sorgu odasında benim için değilse bile Zeyno'yu biraz seviyorsan bırak yoluma gideyim demiştin ya.
Hı hı.
Senin sözünü dinliyorum yalnız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.